Kahveler geldi.
Abi bu nasıl bir şey ya? Ne koyuyorlar bunun içine?
Boz fıstık. İçine boz fıstık koyuyorlar. Cem Yılmaz Türk mizahından. Gofrik reklamlarında oynuyorum da ben de sizi izliyordum.
Gözlem değil mi abi?
Evet, <laughs> İzlediniz mi gofrik reklamını?
Yo, gerek var mı?
Biz taş mı yiyeceğiz? Elbette gerek yok da yani böyle güzel bir gofretin reklamında ben oynamalıyım diye düşünüyorum.
Gofret değil yalnız abi, gofrik.
Ben gofrik dedim, başa al izle. <laughs> Zaten sloganım şu. Naber gofrik?
Çok güzel, kolay gelsin.
Beni görünce heyecanlandın, doğru söyle. <laughs> Hadi. Bunları da her yere koyacaklar. Ben varım üstünde. Panodayım.
Abi Cem Yılmaz ne alaka?
Aman bu da bütün güzel şeylerin reklamlarında oynar.
Bize bakıyor. Arkadaşlar el sallayın.
Panodayım. Gofrik. Pano.